Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte beklenen şey geldi arkadaşlar. Beklenen oyun geldi. Overcooked ikiyi indirdik arkadaşlar. Yanımda Efe var. Ne haber kanka?
Hı, İyiyim.
Nefes yanımda arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım.
Overcooked ikiyi oynuyoruz arkadaşlar. Overcooked iki. Beklenen oyun geldi arkadaşlar. Efe sihirli yemek tarifleri.
Evet.
Bark. Köpek neden bark diyor?
Bilmiyorum.
Hav diyeceğine bark diyor arkadaşlar.
Belki sihirli sözcüğüdür.
Aynen. Hadi Efe bir şeyler öğreneceğiz. Efe önce çırp, önce çırpacaksın. Sonra yağ falan tuz falan ekleyeceksin. Sonra yumruklayacaksın.
Aynen.
Ekmeği de sonra ekmeğin sonra ekmeği saklayıp e, e, brokoli koyacaksın.
Anladım. Anladım. Yaparız.
Hadi Efe yapacağız da bir şekilde yapacağız artık. Ekmek mezarı.
Aynen.
Bak Efe ekmek mezarı.
Aa, ekmek mezarı. Ana! Arkadaşlar ekmekler canlandı.
Ekmek mezarı. Aha, ekmekler canlandı arkadaşlar. Oo abi kapışacak mı? Abi ekmeklere yemek yapacağız.
Aa, ekmekle yemek yapacağız.
Arkadaşlar çok heyecanlı. Ekmeklere yemek yapacağız bildiğiniz.
Ben de çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar. Haydi bakalım. Ne yapacağız? Ne yemeği yapacağız? Efe sen oradasın, ben buradayım. Hayır.
Hayır.
Ma ben maviyim. Al Efe.
Ya ne?
Efe bu daha gerçekçiymiş.
Evet, bu daha gerçekçi.
Arkadaşlar bu efsane. Gerçekten daha gerçekçi. Koy. <laughs> Efe, Efe Minecraft gibi oynuyoruz.
Aynen.
Güzelmiş arkadaşlar. Bunu daha çok beğendim. Buradaki,
Atla çabuk atla.
buradaki karakterler daha kapsamlı hem de. Efe ne yaptın?
Anam. Gitti, alamıyor.
Efe sanırım burada do Efe sanırım burada fırlatabiliyoruz.
Ya. Aynen. Ya <laughs> domatesi.
Al. <laughs> Bu sefer düzgün koy lütfen.
Hayır, uygun koyabildim sonunda.
Ver.
Bunu da alalım.
Aa, bak turşu da var burada ama turşuyu koyma şimdi.
Turşu da var.
Aynen turşu da varmış. Ver.
Turşuyu da keselim.
on altı paramız var. Turşu.
Buyur turşu.
Turşu değilmiş bu, salatalıkmış.
Salatalık mı?
Ver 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 ver. Ver sen ver. Sakın çöpe atma ha. Dikkat et.
Tamam, dikkat ederim.
Tamam hadi marulu da ver. Efe hızlı biraz. Süremiz var bunda da.
Çabuk.
Çabuk.
Bunda da yine kontroller aynı arkadaşlar. Tek fark daha grafikli böyle. Daha eğlenceli bir oyun.
Aynen.
Zaten devamı.
Atlas biraz yavaş.
Ben şu anda ben şu anda bütün gelen siparişleri sana yetiştirmeye çalışıyorum abi. Sıkıntılı olan iş bende. Bütün gelen siparişleri ben yetiştirmeye çalışıyorum. Al şu domatesi. Buyurun. Ekmek kardeşler.
Atlas yetişebilecek miyiz?
Yetiştiririz, yetiştiririz Efe. altmışı geçsek yeter zaten.
Ha, yüz yirmi altı oldu.
Efe biz uçuyoruz Efe biz.
Demek ki ben buradayım. Anam.
Efe çöpe attın, ne yaptın? Neyse Efe iyiyiz, ver.
Çabuk.
Verdim son dakika. Tamam iki yüz. Evet bırak tamam.
Neyse yeter yeter.
Evet. Evet ben köpek balığıyım. Efe ben seni yiyebilir miyim? Efe çok güzel gözüküyorsun. Yiyebilir miyim seni?
Hayır.
<laughs> Ben köpek balığıyım.
Bir.
Neyse. altı, beş, dört.
Böyle.
Efe hadi eller, eller yukarı. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Eller yukarı.
Eller yukarı.
<laughs> Daha çok PlayStation'lar yukarı. Ay kollar yukarı. Evet doyurduk hepsini.
Evet. Ama sanki bunlar yine doymamış gibi gözüküyor.
Hero Kelvin'i bulmamız lazım.
Buluruz. Rahat oluruz.
Kaleye girelim.
Şimdi
Efe R iki ile Efe R iki ile fırlatabiliyor muyuz elimizdekini?
bir yeni yeni geldi herhalde o.
Aynen. R iki ile R iki ile elimizdekini fırlatabiliyoruz bak.
Evet.
Ya da kare ile. Ya kare ya da daire ile, ya kare ya da R iki ile e, atabiliyoruz. Ben R iki ile atarım.
Ben de.
Üçgenle emote yapabiliyormuşuz. Story, practice, survival. Hangisi?
Ne yapalım bilmiyorum.
Practice diyelim mi? Yoksa devam mı edelim?
Bence devam edelim.
Devam edelim. Aa abi bu daha iyi. Of bakar mısın?
E, aynen bu daha iyi.
Abi o, otobüs bile çok güzelleşmiş. Arkadaşlar efsane bir oyunla olmaya başlıyor Overcooked yani. Bu kadar da iyi bir şey beklemiyordum.
Aynen.
Ya arkadaşlar çok güzel oldu bu oyunu indirmemiz. <clears throat> İnşallah aa Efe üç yüzü geçmemiz lazım.
Aa, üç yüzü geçebilir miyiz ki?
Geçeriz geçeriz. Yok.
Sushi, eve sushi yapacağız.
Nasıl yapacağız? Sushi mi yapacağız?
Yaparım. Eve ben, Efe ben köpek balığıyım, yaparım. Sadece balık lazım. Sadece balık lazım Efe. Balığı alacaksın. Tabağa koyacaksın, vereceksin. Bu işler böyle. Bunlar da pişirme yok Efe. Onlar, aa, ondan da varmış.
Hı, yok mu?
Onlar da varmış. Efe. Ben balıklı olanı yapıyorum. Sen karideslileri yap. Allah.
Tamam. Ben karidesliklerdeyim.
Abi.
Şey, bulaşıkları yıkayacağım. Bulaşıklar yıkama yok mu?
Var var. Yok burada, yok.
Ha burada yokmuş bulaşıklar yıkama.
Bedava veriyor. Bedava. Bedava. Abi balıklı var. Balıklı var. Balıklı var. Karidesli yok. Ne yaptın?
Tamam bir şey olmaz. Balık geldi işte. <laughs>
Sen de benim babamın kafadansın. Bir şekilde gelecek diyorsun.
Aynen.
İki tane karides. Ben balık yapacağım. Ne olur ne olmaz. <clears throat> Ben bunu yerim ha.
Ben karides yapıyorum.
Ben bunu yerim Efe ya. Ben bunu yerim yani.
<laughs> Buraya gidecek.
Ben şunu yaparım. Ben bunu yapacağım.
Anam.
<laughs> Ben kaptım bile. Ben bunu yerim ya Efe. Yerim ben bunu. Çok güzel bu.
<laughs> Tabak ver.
Bak ağzım sulandı. Efe hadi çekil. Süremiz bitiyor. İki tane karides. Ben de yapayım. Benim ağzım sulandı ya.
Anam dur.
Efe çabuk. Balık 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 balık.
O biz beş yüze gelmişiz.
Abi vallahi beş yüze gelmiş. Kolay ama bu. Arkadaşlar bu bölüm kolay zaten arkadaşlar.
Evet zor değil.
Hem aynen pişirme olsa iki saat beklerdik.
Pişirme olmadığı için kolay.
Ben yerim ya bunları. Hmm, birazcık da kendime ayırayım.
O altı bin olduk biz.
Abi ben birazcık da kendime yapacağım. Ben bunu kendime yapıyorum. Oh oh yiyeyim bir tane. Ham. Ben bir tane yedim Efe. <laughs> Bir, bir ısırık aldım ben şunlardan. Sen balığı yap.
Dur. Balık.
İki tane balık istiyor. Efe bini geçer miyiz diyorsun? Bini geçelim bence.
Bini geçemeyiz. Aa geçermişiz.
Geçeceğiz zaten.
Vallahi geçeriz.
Abi bir yemek daha, bir yemek daha, bir yemek daha. Bir yemekle daha geçiyoruz. Ama geçtik. Aa bini geçtik Efe. <laughs> İlk oyundan bini geçtik.
Hatta bini geçtik.
Abi patron bize çok güzel şu anda patron. Aa Efe niye yıkamadığımızı anladım. Bak adamlar yıkıyormuş şurada.
Ha evet.
Efe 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 bir tane daha yapalım. Ben kendime yapacaktım ya. Ya kendime yapacaktım. Niye süreyi bitiriyorsun?
Hatta bini geçtik.
Aa, hakikaten bini geçtik. Abi adamlar dans ediyor.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım geçiyoruz. Geçiyoruz.
Geçtik.
Abi çok eğlenceliymiş ama ya.
Evet eğlenceli.
İyi ki indirmişim ha.
Aynen.
Çok güzel. Abi yani aç olanlar bunu arkadaşlar aç olanlar bu oyunu in, o, o, Oynamasınlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız hakikaten, ne yapacağız?
Şimdi, şimdi ne yapacağız?
Abi inşallah, abi inşallah tofu yaparız.
Merak ediyorum.
Ne yapacağız? Aa, yine sushi yapacağız.
Ne yapıyoruz?
Yine sushi yapacağız.
Ya o kadar. Ama bu pişirmeli daha.
Aa, bir de sushi'nin yanında sanırım bir de pirinç yapacağız. dört yüz yirmiyi geçmemiz lazım Efe, dört yüz yirmiyi geçmemiz lazım.
Aynen. Pirinç.
Ya da bal...
Geçeriz. Bin nasıl yaptıysak onu da geçeriz.
Aynen bin yaptıysak dört yüz yirmi... Efe sushi yapıyoruz ama döndürmeli sushi.
Nasıl döndürmeye çalışıyoruz?
Bildiğin döndürmeli sushi yani. Efe ben şunun kağıdını alıyorum. Hop, kağıt koyuldu. Ben balığı yapacağım. Efe sen şey içindeki pirinci yap. Efe sen pirinci yap.
Dur, balığı kestim. Kalsın burada.
Ben pirinci koyuyorum.
Pirinci yap.
Pirinç olsun. Efe altındaki ateşi de gösteriyor.
Evet, eskiden göstermiyordu galiba.
Abi oyunun grafikleri fırlamış. O fırlama yapmış oyunun grafik, grafikleri.
Aynen.
Efe ben bir tanesini bitirdim verdim.
Hatta ben sana bir sürü et yaptım.
Efe şunu al Efe.
Pirinç pişirelim dur.
Hop bir tane daha yaptım.
Bak orada et var. Bayağı et yap.
Oo Efe ne yapmışsın sen ya?
Tencere nerede? Burada.
Ha şunu koyayım, ver ben. Ver ben bunu vereyim. Efe, ya adamlar. Kardeşim. Efe Efe kaldır onları Efe.
Anam!
Ben de öbürünü kaldırdım. Tamam ben de öbürünü kaldırdım. Koy koy. Tamam devam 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 Efe. Durmak yok durmak yok.
Dur, pirinç aldım yanlışlıkla.
Abi bir dakikamız var, iki yüzü geçtik. Nasıl oluyor? Efe pirince gerek yok.
Bir dakikamız mı var?
Pirinci niye doğurmaya çalışıyorsun?
Ana pirinç koymuşum. Al şunu.
Efe sen pirinçleri pişirsene.
Dur tamam. Koşuyorum. Çekilin. Bunlar pişsin bekliyorum Atlas.
Bana bir tane lazım Efe onlardan. Pirinç. Aa pişti biri. Efe biri pişti.
Atlas.
Efe öbürü de pişti.
Kaldır.
Efe üç, üçü de pişti Efe.
Tamam.
Ben şunu veriyorum. Ben şunu alayım. Ya teyzeciğim, neneciğim lütfen çekilin artık önümden ya. Efe bir dakikamız kaldı. dört yüz Efe dört yüz elli altı tamam, güzel güzel gidiyoruz. Böyle devam.
Güzel gidiyoruz.
Bir tane daha, bir tane daha lazım bize. Birkaç tane daha yani. Hah evet. Efe artık daha yapmamıza gerek yok. Efe al. Etrafı toplasan yeter Efe.
Hiç stres yapma, hiç stres yapma. Pişmiş miydi onun içindeki Efe?
Evet.
Bir yere koy, bir yere koy. Şunu koydum. Hadi Efe, son dakika verdik bunu da. Tamam Efe, iyiyiz, iyi gidiyoruz.
Hadi bir rahat.
Şunu yiyeyim ben.
<laughs> Dur ben de yiyeyim.
Dur yiyeceğim. Hom. Bak yedim. Hadi ye sen de.
Bir dakika.
Ye sen de.
Hmm, devrelerim bozuldu.
Sen robot değilsin ki, sen hediye paketisin.
Yemiyorum vazgeçtim.
Hadi ya Nereler?
Doğru. İçime, içime balık girsin, başka insanlara balık vereyim.
<laughs> Abi dört yüz yirmi altı yüz doksan altı.
Of.
Of, efsane oynuyoruz.
Güzel.
Aa, yeni şef geldi.
Aa yeni şey.
Ama bu öncekinde de vardı.
Var mıydı?
Vardı vardı. Ben abi R iki ile fırlatabiliyorsun elindekini.
Aynen.
Wow!
O burada.
Abi sanırım burada yine balık yapıyoruz. Evet, yine balık. Yine balık, yine balık.
Bu oyun balıklı galiba.
Aynen. Full sushi yapacağız. Evet, burada da sushi yapıyoruz.
Burada ne yapıyoruz?
Burada da sushi yapıyoruz.
Pişirmeli mi?
Sushi. Burada da sushi. Her yerde sushi.
Peki pişirmeli değil mi? Pirinç falan da var değil mi?
Bakacağım dur. Ha, burada bulaşık da yıkayacağız. Evet.
Ana.
Pişirmeli, evet. Ama bunda karides kullanacağız. Aşağıdan gelebiliyorsun Efe.
Tamam ne yapacağım?
Aşağıdan gel.
Karides kesin.
Ben şunları tavaya atacağım.
Ben şunu bir tane tabağa koyduk.
Sen onlardan kes. Ben şunu gidiyorum. E bak, patron bizi izliyor. Efe, patron bizi izliyor. İşe alınabiliriz bak. İşe alınabiliriz, iyi oyna.
Hmm, pişir, pişir, pirinç pişirelim gel.
Anam öyle bir şey yokmuş. Efe, turşu da var.
Turşu da mı var?
Evet.
Nerede?
Burada turşu da varmış.
Ana.
Sağda bak.
Turşu değil, o salatalık.
Olsun, neyse ne.
Aynen.
Efe, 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 Efe. Mahvolduk Efe, Efe. Koş, koş.
Bir şey olmaz, bana pirinç verin.
Efe, süremiz bitiyor Efe.
Çabuk.
Efe, pirinç burada zaten.
Daha bir tane var.
Ben bir tanesini hallettim. Çekil çekil.
Dur şunu pişireyim.
Direkt onu ver, direkt onu ver, direkt onu ver. Efe direkt onu ver. Oraya değil, arkada, aşağıda, aşağıda.
Anam gel.
Hı, verdim sonunda. doksan puanımız oldu. Efe bir dakikamız kaldı. Efe çok kötü oyun. Ay ben niye buna turşu koyuyorum?
Hadi bulaşıkları yıka.
Çekil çekil. Koy, yapacağım dur. Efe sen şunu sipariş eder misin? Ben bulaşıkları yıkayayım.
Tamam dur. Ben şunu sipariş edeyim çek.
Efe niye almadın?
Verdim. Çabuk ver.
Hadi Efe çabuk. Aldım hadi.
Ver.
Bir tane karides. Sadece karides olan var Efe. Şunu tabağa koyayım, veriyorum.
Onu tabağa koyacaksın vereceksin zaten.
Allah Allah. Efe hadi elli dokuz dakikamız kaldı.
Pirinç pirinç.
Bir tane daha. Efe sen öbürünü yap, ben bir tane bundan yapıyorum. Efe ben yapıyorum bunu. Koş koş koş.
Pirinç pişirdim dedim bekle.
Pirinç, turşu, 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 turşu. Turşu. Ben buna turşu diyeceğim. Aa, hazır varmış turşu.
Evet var. Pirinç pişir.
Ben aldım.
Getir ver ver.
Efe!
Pirinç.
Ya onun tabanı yok. Efe bir yere koy şunu, onun tabanı yok. Sakın verme.
Çabuk.
iki yüz yetmiş bir. Yeter mi iki yüz yetmiş bir? Abi kaç gerekiyordu?
Yıka yıka.
Kaç gerekiyordu?
Yıka yıka.
Kaç gerekiyordu?
Hatırlamıyorum ben de daha. Kaç gerekiyordu?
Ben de hatırlamıyorum. Arkadaşlar kaç gerekiyordu? Ay bir türlü bulamadık. Yandık Efe biz, mahvolduk, bittik. Çok kötü oldu.
Ana.
İnşallah iki yüzün altındadır. üç yüz otuz mu? üç yüz yirmiymiş ya. Restart tekrar Efe.
Neyse en azından iyi.
üç yüz yirmi. Efe üç yüz yirmi. Ne yapacağımızı öğrendik zaten, hızlıca yapacağız. Turşuyu görmemişim ben orada.
Ben de görememişim.
Tamam mı? Artık ne yapacağımızı biliyoruz. Başla.
Turşu getireyim mi? Turşu.
Efe ben yap, ben turşu, Efe turşu işi bende.
Dur turşu.
Turşu işi bende. Sen rahat ol.
Ha, ben e, ben pilav.
Sen sadece kare... Evet, niye bende turşu işi söyleyeyim mi? Ben köpek balığıyım ya, yerim o turşuyu.
Niye?
Ay, yerim o karidesi, sıkıntı orada. Yerim ben onu çünkü. Ondan iş, ondan o iş sende.
Tamam. Arkadaşlar şu pirinç yanıyor.
Allah! Yanlış şeyi aldım. Efe şunu servis et. Yeme bak, servis et.
Şunu o daha bitirmedi.
Hap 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 hap.
Çabuk çabuk çabuk. Ver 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 çabuk ver.
Allah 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 Allah.
Nereye götürüyorsun?
Efe şunu al. Ben bunu alıyorum. Ben bulaşıkları yıkıyorum Efe. Efe bir tane pirinç. Efe, Efe ocağa pirinç at. Efe Efe. Efe ocağa pirinç at Efe.
Atıyorum bir dakika dur, hepsini aynı anda yapamıyorum.
Efe üç tane pirincimiz hazır orada durmalı Efe. En az iki tane ya. Bir de onu bekleyeceğim şimdi. Efe karides yapmamız lazım.
Çabuk.
Karideslerin birini verdim. Efe sen karidesleri yap.
Tamam bir dakika.
Efe bana Efe Efe bana turşu. Efe bana turşu lazım. Efe bana turşu lazım. Efe onu tabağa koy ver.
Tamam.
Efe onu tabağa koy ver.
Hadi.
Tabağa koy ver.
Çekil.
Yıkıyorum ben tabak.
Tamam yıka yıka çabuk ol.
Efe bir tane çıktı. Efe bir tane çıktı tabak. Efe bir tabak çıktı.
Tamam. Tamam dur.
Hay ben senin yapacağın işe çekil. Bir tane daha oldu.
Tabak.
Çekil çekil. Yere düştü.
Karidesim yere düştü.
Onu yıkamanı öneririm.
<laughs>
Adamın ayağını, adamı, adama ayağını, ayağınla bastığın karidesi veriyorsun ya. Hiç mi hijyenin yok Efe?
Veririm ben.
Neyse.
Çabuk çabuk yıka yıka.
Neyse şimdi önemi yok. Al bir tane çıktı. Çabuk hadi. Hadi. Ya niye yere atıyorsun ya?
<laughs>
Yere atıyor çocuk yemeği ya. Yazık değil mi? Günah değil mi? Allah Efe.
Atlas tabak çıktı mı başka?
Efe, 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 Efe süre bitti Efe.
Atlas tabak çıkmadı.
Efe çıktı çıktı. Yıka istiyorsan.
Dur yıkayamıyorum.
Anami, amani, amani. Çekil, çekil, çekil.
Yıkamıyor bu tabak orta yıka.
Efe, Efe. on iki, on bir, on dokuz, sekiz verdim, son dakika aldık.
Tabak yıka tabak.
Tamam Efe.
Tabak.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Seni elinde karides olduğundan yıka, yıkayamıyorsun Efe. Versene lan o karidesi.
Biliyorum.
Versene bana karidesi. Yaptık Efe, yaptık Efe.
Aa üç yüzümü kazandık.
Oh be. Sen karakterini niye değiştirmiyorsun Efe?
Ne bileyim ben. Nereden değiştiriliyor?
Ben de bir daha bir dahakinde artık değiştireceksin Efe.
Tamam.
Bir tur daha katlan. Oley. Aa burası da açılmış. Hangisine?
Hangisine gidelim?
Ee, anam yine girdim buna yanlışlıkla ya.
<laughs> Aynısına mı girdi?
Evet yine aynısına girdim yanlışlıkla.
Ana.
Dur çıkacağım şimdi. Heh. Quit. Quit. Tamam çıktım.
İyi. Çabuk.
Şuna şuna şuna. Abi nasıl çıkıyorduk? Heh. Tamam yolu açtım Efe. Bir yol daha açmam lazım herhalde. Hadi bakalım giriyoruz.
Bunda ne yapıyoruz?
Ben de bilmiyorum, görmedim. Kevin Abi Kevin'i bulduk herhalde.
Şey, ne yapacağız?
Milkshake'imiz bir şey yapacağız. Milkshake gibi bir şey gördüm. Evet. Stemma, stemet, stemet bir şey yapacağız.
İlk defa.
Ben de ilk defa duyuyorum.
Ayrı yerde.
Evet, sıkıntı işte o.
Ne yapacağım? Ne?
Efe et. Benim steam'ı yapmam lazım. Efe sen bana et. Efe senin bana şey vermen. Ver o balığı. Efe bu senin tarafında pişmesi lazım.
Tamam. Şunları al. Gel koy şunu.
Efe et. Ben eti aldım kendime.
Pişiriyorum ben. O pişiyor.
Bir tane mixliyorum. Efe bana un ver. Efe bana un ver.
Tamam. Al. Hatta bu şey yaptım, bunlar piş.
Hızlı Onu şey ver. Ver onu.
Verdim.
Ver onu ver. Bana değil, bana değil. Efe bir tane hazır var.
Ha tamam.
E ben bunu ne yapacağım?
Güzel.
Onu öyle mi vereceğiz?
Ee, o hazır mı?
Öyle mi vereceğiz? O hazır Efe.
Ha değil. Pişiriyoruz.
Ha Efe sen bir de onu orada şey yapacaksın.
Ben bunları bir de burada pişiriyorum.
Vay. <laughs> Abi ver Efe hemen. Abi kırk beş daha puanımız. Efe bana un ver Efe.
Ya tamam bir dakika.
Bana un Efe bana un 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 Efe bana un Efe bana un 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 Efe bana un Efe bana un un.
Anam yanıyor.
Efe çabuk bana un Efe çabuk bana un Efe bana un Efe çabuk çabuk un bana Efe çabuk un Efe.
Tamam bir dakika, şunları bir koyayım. Yoksa gider.
Efe bana çabuk un.
Al.
Döktüm. Hadi.
Ya senin tarafın çok zor.
Ben geçeyim istersen.
<laughs> Ne yapıyoruz?
Balık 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 sen balık yap.
Angel.
Balık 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 Efe balık.
Al.
Bak bir tane daha hazır. Bana vermeyeceğim balığı.
Ne yapayım?
Ben keserim burada. Al balığı pişir.
Tamam.
Benim şeyi de pişir, balığı da pişir. Benim şeyi ocağa koy. Efe!
Dur koyacağım ya.
Efe geberdi Efe Efe. Efe çabuk ol, balığın süresi bitiyor.
Ne istiyorsun?
Balığın süresi bitiyor. Un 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 un. Sadece un istiyorum Efe. Efe balığı ver.
Al.
Efe balığın süresi bitiyor Efe. Efe koş ver şu balığı. Bana değil.
Dur bir dakika. Oraya koydum.
Armani süre gidiyor. Efe öbürüne git. Efe, Efe öbürüne git. Efe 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 yandı işte.
Anam yanıyor. Yangın çıktı. Anam.
Ocak yanıyor ocak. Hazır gelmişken şunu aç.
Ata tabak ver. Bende de tabak yıkama var.
Anne.
Al şunları yıka.
Senin e, mendiller var mıydı ki şeyde teyze ben yıkayıp
Efe!
Ata tarafı yanıyor.
Efe puanımız gidiyor. Efe söndürsene şurayı.
Nasıl söndüreceğim?
Ya söndürme makinesi var orada.
Ya al şunu Efe, kare kare.
Tabii cumartesi zaten okulda birlikte.
Öldük Efe, geberdik.
Oldu mu?
Efe arası kaldı.
Olur da sabaha kadar da.
Efe restart, Efe restart.
Restart en baştan.
Bu neymiş ya?
Bu zor. Bende her şey var.
Efe sakin olacağız, tamam mı?
Tamam. Sakin. Ne istiyorsun?
E sen de senin eşyaların var ama bana un versen yine de.
Atlas.
Ben buraları eşyalarla dolduruyorum.
Sen doldur bana un. Sadece un Efe. Bak bak ben hazırladım varmış, gördün mü? Sen ek Efe sen etini yap. Etini yap. Ay balığını yap Efe.
Pişireyim.
Evet, balığı pişir.
İyi de kesmem lazım.
Balığı pişirirken şunu da pişir. Balığı pişirirken şunu da pişir.
Tamam şunu koyayım. Balığı kesmen lazım ilk önce.
Ver.
Ederken yapılır.
Şuraya koy. Ben bunu yerim he. Ka- kafasını ısırdım Efe ben bunu. Ee, ben bunun kafasını ısırdım. Efe bak aşağı koydum, aşağıdakini de pişir. Aa, aa.
Pişsin bunlar.
Efe senin yerinde de doğma, doğrama yeri var.
Hayır.
Ver o, ve o kaseyi bana ver, kaseyi. Efe kaseyi bana versene Efe.
Hangi kase?
Efe öbürü de oldu. Hadi hazır hazır ver ikisini de.
Overcooked mu oynuyorsunuz Atlas?
Overcooked iki.
Hmm, babaanneniz Efe ile oynadı.
Evet hadi. Hadi Efe ver onu da, onu da ver Efe.
Verdim.
Şu balıkları da pişir. Bana bir un ver.
Dur geliyorum.
Anne ya önümü göremiyorum.
Getir. Un bayağı gerekiyor değil mi?
Efe tavanı al. Efe tavanı al.
Bak sana tabak veriyorum. Tabakları yıka.
Ha doğru. Efe balığın pişti.
Biliyorum.
Bak burada tabak var. Benimki de pişmiş. Efe şunu pişirsene. Efe, Efe şunu pişir. Efe şu sana verdiğimi pişir.
Dur alamıyorum.
Tabağı alıyorsun azıcık aşağı.
Şunu, şunu mu?
Ha, onun üstü. Ha o. Oh be. Pişir hadi. Efe balık balık, acil balık yapman lazım senin. Bak balık burada. Burada balık.
Ya şu tas gitsene elinde.
Çabuk. Ben de şu unu alayım.
Ama şu tas lazım bana. Efe bu iki yönlü çok zormuş ya.
Evet.
Abi en az iki yıldız yapalım da kurtulalım bundan.
Aynen. Ama
En az iki yıldız bak. Efe şunu da yap. Efe, Efe, Efe servis etsene Efe çabuk. Ee, benim şeyi de pişir Efe. Tavamı ver, tavamı.
bekliyorum.
Efe bana un verir misin? Efe bana un. Efe bana un.
Tamam hadi.
Efe bana un. Efe bana, Efe bana, Efe bana un. Efe bana un. Efe bana un. Efe bana, Efe.
Sana tabak vereceğim, tabakları yıka.
Efe çabuk un. Ver onu tamam. Efe un, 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 un lazım un. Sadece bir tane un istiyordu ya.
Atlas tabakları yıka. Tabak kalmadı.
Efe süremiz bitiyor. Efe yıkayamıyorum. Ha yıkadım.
Oluşum.
Al şunu pişir. Al bu da tabağın. Süre bitti.
Tamam.
üç yüz doksan iki.
İki nokta bir.
sekiz yüz yirmi yapmamız lazımmış.
Aa, Atlas bu çok zor.
Bir. Tekrar.